Bu videomuzda iPhone on bir Pro Max ve on iki Pro Max'a bakacağız.
Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Az önce bir iPhone on iki Pro Max'ta bir Fujifilm X T dört videosu çektik. Hemen akabinde sıcağı sıcağına iPhone on iki Pro Max'ın hem biraz özelliklerine bakalım hem de on bir Pro Max ile arasında gerçekten, ee, büyük farklar var mı yok mu ona bir bakalım istedim. Şimdi öncelikle fiyat konusuna gelmek istiyorum. Çünkü fiyat konusu burada en önemli şey. İşlemci, kamera, o bu hiç önemli değil. Fiyat çok önemli. on iki Pro Max Türkiye fiyatı on yedi bin liradan başlayan fiyatlarla satışa çıktı ve satılıyor. E, Akakçe'ye girerseniz on sekiz bin beş yüzlerden falan bahsediyor ama Apple'ın sitesine giriyorum. on yedi bin liraya sipariş verebiliyorsunuz. Hemen gelmiyor belki ama iki hafta sürebilir. Belki de hemen gelir, bilmiyorum. on yedi bin lira gibi bir fiyat fark, yani fiyatı var. Şimdi on yedi bin lira iki yüz elli pardon yüz yirmi sekiz gigabaytlık on yedi bin lira, iki yüz elli altı gigabaytlık on sekiz bin lira, beş yüz on iki gigabaytlık da yirmi bin lira. on bir Pro Max tarafına geldiğimiz zaman Apple'ın sitesinde on bir Pro Max artık satışta yok. Mecbur Akakçe'ye bakmak zorunda kalıyoruz. Akakçe'de de, e, altmış dört gigabayttan başlıyor on bir Pro Max'lar. E, on üç bin beş yüz liradan başlıyor. Yani on üç bin beş yüz liraya altmış dört gigabaytlığını alıyorsunuz. yüz yirmi sekizlik yok. Otomatik iki yüz elli altıya atlıyor. iki yüz elli altılık da enteresan. on altı bin sekiz yüz T L falan. Ve beş yüz on ikilik de on altı bin sekiz yüz T L gözüküyor şu an Akakçe'de. Yani fiyatlarda böyle bir gariplik var gibi bir durum var. Şimdi iki yüz elli altılığa bakarsak eğer, on altı bin sekiz yüz lira, on dokuz bin lira. Arada iki bin iki yüz T L'lik fiyat farkı var. Şimdi iki yüz elli altı gigabayt olarak baktığımız zaman, e, gerçekten ya diyorsunuz on iki Pro Max almak daha mantıklı. Hani sonuçta on yedi bin liraya çıkmışım. on yedi bin liraya çıkmışsam <laughs> şartları zorlayıp on dokuz lira verip, e, bunu alabilirim. Ya da on yedi bin liraya yüz yirmi sekiz gigabaytlık iPhone on iki Pro Max alabilirim. Şimdi iPhone on bir Pro Max almak daha mantıklı. Burada çöpe düşmüş oluyor. altmış dört gigabayta dönersek işte burada avantaj çok büyük. Çünkü altmış dört gigabaytlık, e, iPhone on bir Pro Max on üç bin beş yüz T L. Bu on yedi binden başlıyor. Bu on üç bin beş yüz T L. Arada üç bin beş yüz T L'lik fiyat farkı var. Peki üç bin beş yüz T L'lik fiyat farkına değecek farklar var mı? Bir kere hafıza iki katına çıkıyor. Bu altmış dört, bu yüz yirmi sekiz. Hadi onu es geçtik. Ya diyorsunuz çok video çekmiyorum zaten. Fotoğraf çok çekiyorum. altmış dört neyime yetmez. E ondan sonra işlemci farkı. Hocam fotoğraf çekiyorum ya. Yaptığım bir şey yok yani. O zaman işlemcinin de bir önemi yok.
E ne kaldı ki geriye zaten? Kamera ve işlem. Ha pardon, kamera. Kameradan konuşmadık ya. Kamera. E hocam on iki Pro Max hani ne kadar daha güzel çekebiliyor on bir Pro Max'a göre? Kanalda video testleri yaptık. Her modun testini yaptık. Her modun. dört K'sı, pardon Full H D değil, dört K üzerinden her modu yaptık. dört K her tip F P S'te video kaydı yaptık. Titreşim engelleme, ters ışık hepsini denedik. Aynılar. Ne fark var? Ne fark var? Ee, on iki Pro Max'ın birincisi ana sensörü daha büyük. Ve lensleri gerçekten hani bu, e, lensleri koruyan, kamerayı koruyan camlar zaten on iki Pro Max'ta büyük ama on bir Pro Max'a göre büyük ama, e, sensörlerin objektifleri de büyük. Yani içte bunların şu dışta gördüğünüz koruma camı, bu objektif değil. Bunun arkasında bir de katman katman lensler var. Yani objektif dediğime bakmayın, lensler var. O lensler de burada daha büyük buna göre. Ana sensörün piksel boyutu da büyük. Bu ne demek oluyor? Düşük ışıkta daha güzel fotoğraf, daha güzel video demek oluyor. Var mı gerçekten farkı? O videoyu izlerseniz part iki dediğimiz yani ikinci bölüm videosunun sonuna doğru gece çekiminde çok kısa bir şey yaptık. Orada görebilirsiniz. Gece çekiminde on iki Pro Max on bire göre, yani on bir Pro Max'a göre evet farkını ortaya koyuyor kamera olarak. Bir de nerede fark koyuyor? Gene videoda bahsediyoruz. Ee, on iki Pro Max on bit H D R video kaydı yapıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada izlediğiniz zaman görüntüyü inanılmaz iyi. Ee, inanılmaz iyi ama bilgisayar attığınız zaman kötü. Bununla alakalı, e, bazı dostlarımız yorumlar kısmına yazmışlar sağ olsunlar bilgilendirme için. E, bir milyar renk derinliği olan, yani on bit renk derinliği olan bir ekranda izlersen büyük ihtimalle görüntü daha güzel olacaktır demişler. Ama şöyle bir şey var. Bunun ekranı da bir milyar renk derinliğine sahip değil. Yani orada başka bir şey var. Çünkü on iki Pro Max'ın ekranıyla on bir Pro Max'ın ekranının bütün, e, teknik özellikleri aynı. Arada bir fark yok. Sadece ekranı büyümüş on iki Pro Max'ta. Yani öyle bir milyar renk derinliğine sahip değil. on bir Pro Max böyle bir video çekemiyor her şeyden önce. İşte burada on iki Pro Max öne çıkıyor. İşte üç bin beş yüz T L fark verip neler alabilirsiniz? İşlemcisi daha güçlü olmuş olacak. Kamera özellikleri daha güçlü olmuş olacak. Ee, başka nesi daha güçlü olmuş olacak? Kamera dedik, işlemci dedik. Hafızası daha güçlü olmuş olacak. Başka da bir şey yok. Ve o en baştaki ya hocam altmış dört gigabayt zaten bana yetiyor, fotoğraf çekiyorum diyen adam için inanın bunlar hiçbir şey ifade etmiyor. Gider o adam on üç bin beş yüz liraya hep on bir Pro Max alır. Arkasına yaslanır, keyfine bakar. Net söyleyeyim.
Ee, diğer kişi için, yani bol bol video çeken kişi için gerçekten on bir Pro Max yerine on iki Pro Max almak daha mantıklı. Çünkü iki yüz elli altılık var. yüz yirmi sekizliği yok. iki yüz elli altılığı da bu telefonun yüz yirmi sekizi ile aynı para. iki yüz elli altılığı ile de arasında iki bin T L, iki bin iki yüz T L fiyat farkı var. İşte o durumlarda on iki Pro Max daha mantıklı kalıyor. Peki asıl soru şu. Bu kadar yüksek para bu telefonlara verilir mi? İşte bir önceki videomuzda ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Kendi adıma konuşuyorum tabii ki. Kimsenin adına ben burada konuşamam. İşte on bir Pro Max ile on iki Pro Max arasında bu fiyatları çıkabilen insanlar adına konuşuyoruz biz burada. Hani para bol, fakire fukaraya yardım edilmiş, eşe dosta yardım edilmiş, para halen bol ve bu iki makine arasında kalan insanlara sesleniyoruz biz burada. Onlar için evet. Ve işte bunları anlatırken de, yani bu sebebi anlatırken de özellik farklarını da iyi kötü anlatmış olduk. İşlemci farkı. on iki Pro Max artık bir kademe daha iyi işlemciye sahip. yedi nanometrelik Bionic on üç iken beş nanometrelik Bionic on dört işlemciye geçmiş. Dolayısıyla daha güçlü bir işlemci. Ee, kamerası daha güçlü, daha iyi, daha kaliteli. Ondan sonra e, bu iki özellik haricinde hafıza özelliklerini söylemiyorum. Hafıza özellikleri zaten kafa kafaya sayılır. Teknik özelliklerine çok fazla detaylı olarak girmeyeceğim. Son kullanıcı olarak bize neler verebildiği adına ben aradaki farkları anlatıyorum. Yoksa ikisi de çift hoparlör, önemli değil. İkisi de O L E D ekran, önemli değil. Aynı ekran özelliklerine sahipler. Arada büyük bir fark yok. Bir tek biraz daha işte, e, inç olarak biraz boyu büyümüş. Gene full ekran değil, gene çentikli bir ekran yapıya sahip. Bir de işte böyle, e, şimdi <laughs> erkeksi bir görüntüye sahip diyeceğim. Biraz değişik bir şey olacak. Hani halk tabiriyle öyle yani. Biraz daha erkeksi, sert bir çizgiye sahip on iki ailesi. on bir ailesi ise biraz daha köşeler yuvarlatılmış olduğu için daha böyle yumuşak bir telefon. Bunun avantajı, dezavantajı ne? Bunun avantajı kişiye göre değişik. Bana göre avantajı e, fiziksel olarak daha çok hoşuma gidiyor şu görüntü buna göre. Seviyorum böyle sert köşeli telefonları. Dezavantajı bu elimden kayıp yere düşse, şöyle yürürken duvarı sürtse ya da böyle yürürken kenarda şöyle masaya çarpsa, duvar kenarına çarpsa, bu sert köşeleri olduğu için hemen darbeyi çok belli edecek, çok kötü darbe alacak. Buysa kenarları yuvarlak olan dizaynsa darbeyi daha güzel emer. Darbe izi olsa bile bundaki kadar göze batan bir şey olmayacak. Dolayısıyla bunu kılıfsız kullanmak biraz cesaret istiyor. Net söyleyeyim.
Ee, özellikle telefonu elinden sık düşüren, ekran kıran insanlar için zaten bu telefon hayal. Yani kılıfsız kullanmak hayal. Öyle söyleyelim. Kılıfsız kullanılmaz on iki ailesi. Fiziksel olarak en büyük fark bu yani. Yoksa dediğim, az önce anlattığım gibi ekran olarak arada fark yok. İkisi de çentik ekran. Şöyle açayım. Pardon. Şuraya gelelim. Hatta e, ayarlar kısmını açayım ki beyaz olarak gözüksün. İkisi de çentik ekran. Ekran karşılaştırmasını göreceksiniz. Arada fark yok neredeyse. Yani neredeyse demeyeyim, fark yok diyebiliriz yani arada. İkisi de acayip güzel gösteriyor. Dolayısıyla ekran olarak da arada fark görmemiş oluyoruz. Ses olarak ses karşılaştırmasını da izleyeceksiniz. Daha yapmadık ama ikisi de zaten çok yüksek ses veriyor. Acaba hangisi hangisinden üstün? Belki ikisi de aynı kalitede ses verecek. Ona daha bakmadık, bakacağız. Kamera olarak zaten kanalda ilgili videoları görebilirsiniz. Pil olarak pil olarak bu telefonda gerileme var. üç yüz miliamperlik bir düşme var on iki Pro Max'ta. Ha üç yüz miliamperi nasıl absorbe edecek? beş nanometrelik işlemciye sahip. Dolayısıyla biraz daha az enerji tüketimi olacak. O üç yüz mil, üç yüz miliamper düşmesi belki de bu telefondan belki de üç yüz miliamper daha fazla bir pil süresi olarak geri dönmüş olacak işlemcisi sayesinde. Teknik özellikler zaten açık bir internet sayfasından teknik özelliklerine bakabilirsiniz. Ben burada sadece hangi telefon alınabilir, aradaki bizim son kullanıcı olarak görebileceğimiz özellikler nedir onu anlatmak istedim. Ve iki saattir burada duruyorlar. Bu telefon on yedi bin lira ama sadece bununla geliyor. Şu iki parçaya on yedi bin lira veriyorsunuz. Komedi. Az önceki videomda neler aldım ben? on yedi bin lira değil yani. Neler aldım. Ama şu iki parçaya on yedi bin lira veriyorsunuz. Ekstra adaptör çıkmadığı için Apple'ın sitesine girin bakın. yirmi wattlık adaptörüne de iki yüz T L para veriyorsunuz. Sadece adaptör. İlave bir kablo isterseniz iki yüz T L'de kabloya para veriyorsunuz. Adamlar resmen cebimizdeki paraya göz dikmişler. Başka hiçbir şey değil. Durum bu. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Bizim videolarımız biraz sohbet içerikli geçtiği için yani ben karşımda sanki sen varmışsın da sana anlatıyormuş gibi anlatıyorum. Dolayısıyla bu şekilde geçiyor muhabbet. Ee, çok fazla teknik özelliklere girmiyoruz. Zaten teknik özellikler için farklı kanalları da takip edebilirsiniz. Çok teknik bir insansanız zaten bu kanal pek size göre değil. Çünkü bu kanalda genelde sohbet tarzında videolar yapıyoruz. Karşımda dediğim gibi sen karşımdaysın ve ben sana konuşuyormuşum gibi. Öyle daha samimi olduğuna inanıyorum. Son kullanıcıyız ya biz, o açıdan söylüyorum. Peki, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Yeniden görüşmek üzere. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört tane.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Yani bakmayın.
Kafanda bir hendek yapacağım.